Trendyol birinci Lig'de lider durumda olan Kocaelispor evinde oynadığı maçta Pendikspor'u üç sıfır mağlup ederek ligde liderliğini sürdürdü. Yıldız Entegre Kocaeli Stadyumunda oynanan maçı Yiğit Arslan, Emir Eray Eyisoy ve Mert Bulut hakem üçlüsü yönetti. Kocaelispor maça Gökhan Değirmenci, Ahmet Oğuz, Caner Osman Paşa, Aron Apindangoye, Yunus Emre Gedik, Samet Yalçın, Pedrinho, Yusuf Cihat Çelik, Ryan Mendes, Oğulcan Çağlayan ve Marka on bir ile başladı. Pendikspor ise maça Erdem Can Polat, Berkay Sulungöz, Nuno Miguel, Hasan Kılıç, Enes Keskin, Del Valle, Alparslan Öztürk, Mesut Özdemir, Bekir Karadeniz, Furkan Mehmet Doğan ve Emeka Eze on bir ile başladı. Maç öncesinde Bolu'daki otel yangınında hayatını kaybeden yetmiş sekiz vatandaşımız için bir dakikalık saygı duruşu yapıldı. Maç Pendiksporlu futbolcuların vuruşu ile başladı. Maçın on ikinci dakikasında Caner Osman Paşa ile ikili mücadeleye giren Emeka Eze, Caner'e dirsek atınca VAR'dan orta hakem Yiğit Arslan'a pozisyonu izleme tavsiyesi geldi. VAR monitöründe pozisyonu izleyen hakem Yiğit Arslan, Emeka Eze'ye kırmızı kart gösterdi. Maçın yirmi birinci dakikasında Yusuf Cihat'ın ceza alanı dışından kaleye çektiği şut out'a gitti. Maçın otuz beşinci dakikasında Ahmet Oğuz'un kaleye çektiği sert şut az farkla out'a gitti. İlk yarının kalan dakikalarında Kocaelispor baskısı gol getirmedi ve takımlar soyunma odasına sıfır sıfır beraberlikle gitti. Maçın ikinci yarısına baskılı başlayan Kocaelispor elli üçüncü dakikada Oğulcan Çağlayan'ın golü ile skoru bir sıfır yaptı. Günün başarılı ismi Oğulcan Çağlayan maçın seksen beşinci dakikasında kendisinin ve takımının ikinci golünü atarak skoru iki sıfır yaptı. Maçın seksen yedinci dakikasında Mendes'in yerine oyuna giren Furkan Gedik, maçın doksan artı üçüncü dakikasında attığı kafa golü ile maçın skorunu üç sıfır olarak belirledi. Maçtan üç sıfır galip ayrılan Kocaelispor puanını kırk dörde çıkartarak ligin yirmi birinci haftasında en yakın rakibi Fatih Karagümrük'te olan altı puan farkını koruyarak ligdeki liderliğine devam etti.